Bu kadın eşi adını bile yazamıyorsun deyince 88 yaşında okuma yazma öğrendi.
12 koli kola.
Malatya'da yaşayan Emine Genç çocukken babası kızlarını okula göndermediği için eğitim alamadı. Ama içindeki okuma isteği hiç sönmedi.
Herkes okumaya buna çalışsın. Okumayan okusun. Yani bu güzel bir şey, zevkli bir şey. Hem insanı genceldir, zekayla merak ederse olur.
Yıllarca evdeki kitapları açıp sayfalarına baktı, anlamaya çalıştı. Bir gün eşi Mustafa Genç'in adını bile yazamıyorsun sözüyle inat etti ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidip okuma yazma kursuna kaydoldu. Görsel sanatlar öğretmeni Zeynep Atamer'den ders almaya başladı. Kalem tutmakta zorlandı ama pes etmedi. Harfleri tek tek öğrenerek 3 ayda adını ve soyadını yazmayı başardı. Şimdi telefonunu açabiliyor, arkadaşlarını arayabiliyor.
Türk milleti yılmak, oşanmak, dayanacak gücü kuvveti Allah'tan, Zeynep Hanım'dan aldım. Müdürümüzden de Allah razı olsun. Keşke küçükken okuyaydık ama o zamanlarda bizi babam göndermiyorlardı kızları okula.